Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Manhunt yapıyoruz. Ben kaçacağım, Ertuğrul beni kovalayacak. Ve başla yirmi beş dakika sürecek. yirmi beş dakika boyunca ben ölmezsem ben kazanıyorum. Arkadaşlar köye gidelim, direkt yağmalayacağız. <clears throat> Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bakıyorum, iz, izliyorsunuz, sevi seviyorsunuz da beğeniyorsunuz. Like bazılarınız atıyor, bazılarınız atmıyor ama abone olmuyorsunuz. Abonemiz çok düşük ya, biliyorsunuz. Ertuğrul'un da şu anda benim de amacım köy yağmalamak. Şu an ikimizin de amacı o. Hiç birbirimize sataşlarımız yok. Zaten ben niye ona sataşacağım, o bana sataşacak. O gece de olacak ha, o yüzden ben kendime yatakta alayım. Ben direkt buraya değil şuraya gideceğim. Çünkü orada daha güzel şeyler var. Altınlar, obsidiyenler. O Ertuğrul diğer yere gitmiş.
Oy.
Of of of. Zırh da var. Sana zırh geldi mi? Şu anda ne yapıyorsun?
Suyumu çatıyor.
Tamam. Benim çok hızlı davranıp buradan kaçmam lazım. Şu anda Ertuğrul'da. Şu anda Ertuğrul yemeği var ama benim yok.
Ne alaka?
Yemeğin yok mu?
Yok.
Abi ben niye buraya düştüm? Kaçın kaçın. Sonra sen neredesin? Hayır vallahi geliyor.
Sürprizi de yiyor. Sürpriz ister misin?
Şöyle çok güzel bir tekne. Ay oyun dondu. Ha, bu koordinatlara bakarak belki, belki geri buraya gelirim arkadaşlar. Şu, şu anda benim çok acil lavabo bulmam lazım ama Ertuğrul'da uzaklaşmam lazım. Ay yatak almadım, bir dakika, doğru ya.
Geri dönüşüyorum.
Hmm, çünkü çok yakında gece olacak. Ölmek istemiyorum. Ölürsem direkt hard, işte hardcore diyorum arkadaşlar. Ölürsem direktmen kaybediyorum Manhunt'ı. Arkadaşlar da ödüllü ya da cezalı olsun mu?
Oo.
Allah. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ceren'im var. Abi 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 abi. Vay sen ölürsen tamam hadi eşyaların al ya, hadi acıdım ben.
Ve yanlışsın ya. Çoyun yerini tamamen unuttum.
Unuttun mu?
Hı hı.
Tamam ama bak bu iyiliğimi unutma.
İyi. İyi.
Arkadaşlar çocuk o kadar pro değil. Hadi ben kaçar. Sen git eşyalarını al.
Nerede burada mı?
O da zırhını takacak da. Şuraya koşun koşun. Yemeğim de çok az. Artık.
Benim yemeğim var. Ekmek mi?
Biz arkadaşlar. Arkadaşlar direkt kaçacağım. Ama canım da azaldı. Vallahi bir gelse direkt öleceğim. Arkadaşlar kışkırtma yapıyorum vallahi, çaktırmayın. Yani o gelsin diye onu tank tank diye öldüreyim. Şu anda neredesin Ertuğrul? İnşallah yakında değildir.
Sen benim çatış piyanomsun.
O, o yok, o yok. Ortada çok güzel.
Sen de benim yardım. Oh. Çok, sen bana çok önemlisin. Uuu ya.
Arkadaşlar biz kasılmaya... Ay bana da reklam çıktı ya arkadaşlar. Böyle bir şans yok ya.
Bana çıktı. Yuhu.
Benim reklamım bitti, çok güzel. Arkadaşlar gün sayısı daha sıfır.
Benim saatim on.
on mu? Tamam. Zaten birazdan biter video. Ayşe yirmi beş dakikada arkadaşlar, yirmi beş dakikadan da kısa olabilir, kusura bakmayın. Sen şu anda neredesin? Köyde misin daha? Tamam, bu kadar odun bana yeter.
Köyde değilim, ben taşıyorum.
Oo, oğlum.
Hem bu ço çoyunlar ya.
Allah adamın yemeği. Bizim yemeğimiz yok arkadaşlar. Bizim
Benim bir sürü yemeğim var.
bana biraz versen.
O zaman ölmeye geçeceksin.
E, şu anda benim yok yok.
Çoyu
Çok güzel.
benim yanımda ya havuzu var.
Ne?
Isınmak yasak.
Arkadaşlar. O zaman bir daha ben de seni ışınlamam ha. Yani ben hile yapmam arkadaşlar. Merak etmeyin. Ama valla arkadaşlar bu ne ya? Adamın yani ben, ben de benim yanımda olması gereken şey onun yanında var. Yani böyle belki abone ve like atarsanız benim yanımda da olur diye burada eşyalar yapalım. Tahta yapalım. Bir tahta şey, balta, biraz bir kalkan yapalım. Kova yapalım. Tamam, bunlar bizim işimiz. Allah biz ona neden söyledik. O da yapacak. O, o, on, o onları yapasıya kadar biz kaçalım kaçalım.
Hmm.
Neyi bekliyoruz ki?
Ya
Hayır, hayır, çok az canım var. Çok az canım var. Sadece bir etim var, o da pişmemiş arkadaşlar. Benim acilen taş kazmam lazım ama kurtlar basıyor, gece oluyor.
benim
Benim acilen güzel, güvenli bir yer ve yemek bulabileceğim bir yer.
ben ne diyor?
Nedir ama? Oğlum senin amacın beni öldürmek değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar çok iyi lan, ben böyle oyunu kazanırım.
Ne diye değil de değilsiniz.
Ama ben niye yeni lira geleyim? Senden kurtulmuş oluyorum direkten.
Dur yav çovam olsun. Yav o iyi ki yavrum var.
O iyi. Allah Ertuğrul belasından da kurtulduğumuza göre biz rahat rahat kafamıza göre takılabileceğiz arkadaşlar.
Ana ben neden çatamıyorum?
Şu boş eşyaları şimdi kullanmayacağımız eşyaları şuraya bir koyalım. Bir dakika, su kovası ne olur ne olmaz yanımızda bir dursun ya, değil mi?
Bende yağ kovası var. İster misin?
Allah versen ne güzel olacak ya kral. Benim taşa ihtiyacım var. Taş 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 taş. Allah'tan kalkanım da var ha. Ertuğrul gelse bile beni durduramaz. Arkadaşlar biz niye bu ikidir balta açıyoruz?
Yardım için teşekkürler. Ben, ben de kendime yapabilirim.
Sen köyde misin?
Aa, köyün uzaklardayım.
Ne kadar uzağındasın?
Biraz geç.
Biraz ha.
Ört astı. Yani ortanı. Orta. Neden söyleyeceğim? Balta yapamıyorum çünkü çubuğum yok. Tamam.
Arkada da sanıyorum. Kırık portal! Kırık portal!
Hmm. Yanlış mısın? Bak. Yok, yok, yok varayım.
Artık ışınlanmak diye bir şey yok. O bir kereydi ölünce. O ölünce öyle güzel bir şey bulunca ışınlan. Ah! Lav havuzu da buldum. Allah'ım ne cennet. Cennetli gibi. Artık ışınlanmak yok bak. Işınlanırsan.
Ben köye daldım.
Köyde mi? Allah.
Sen benim çatış piyanomsun.
Beni gördün mü?
Sen beni gördün mü?
Hayır. Sen beni gördün mü?
Hı hı.
Hadi lütfen kasandığın içinden güzel bir şey çıksın.
Onu öldüreceğim ulan.
Ateş koruması da kırılmazlık üç zırh çıktı. Altın elma çıktı. Obsidyen. Bunlarla çakmak. Ertuğrul. Nedir? Nedir? Beni bekliyor. Nedir nedir?
Ben de Allah'ta yanıma yağ kovası almıştım. Başın
Arkadaşlar Müslümanız ama mecbur izleyeceğiz. Ya arkadaşlar kusura bakmayın da.
sesini sevmeyeceğim.
Domuz eti yedik. Ama arkadaşlar oyunda yedik yani gerçekten.
Ben, ben öldürmedim bile.
Öldürmek iyidir ama yemek iyidir değil de.
Şimdi.
Domuz sürüsü var arkadaşlar. Bunlara et. Oh, çok, çok, çok.
Peki. Tamam.
Ben arkadaşlar hayatımda hiç bu kadar çok Nether'a gitmemiştim ve şu anda ilk defa gideceğim gibi bir şey. İlk defa değil de o kadar çok gitmedim. Şimdi bayağı iyi zırhımız var. Bunu mu taksak?
Taş büyüklüğünde oluyordu neydi poğaçayı?
Ogo, bu da çok iyi. Ben bunu şeyde Nether'a gidersem. Ne ben şuna... Aa, burada altın bloklar var. Biz bunları almazsak ne olur? Ayıp olur. Bir dakika. Gece mi oluyor? Gece olmak üzere. O yüzden biz yatağını şuraya koyalım.
Ben yatak yapayım kendime.
Çok güzel. Bunları da hop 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 yaparız.
Ben
Ve şimdi uyuyoruz. Aa, uyuyamıyoruz. Hadi gece oldu. Arkadaşlar yarın görüşürüz ve uyuduk. Oh, uyuyalım bakalım. Ertuğrul uyudu.
uyudum.
Ertuğrul da uyudu. Uyuyoruz.
Nedir parçayı?
Ah, uyandık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden de merhaba size. Evet, şimdi birazdan
Abi oyunda, oyunda mıyız biz, gerçek mi?
Allah beni gördü. Yüzde yüz beni gördü. Arkamdan mı geliyor? Ne yapıyor? Ertuğrul beni gördüysen söyle bak. Bak kalkanım var. Arkadaşlar benim acilen
Göremiyorum.
yüzde yüz gördü arkadaşlar. Şimdi ben buna sığar mıyım? Arkadaşlar sığar mıyım? Nasıl sığabilir miyim? Yeter mi? Yeter. Arkadaşlar hepinize tanımak güzeldi. Ben gideceğim. Gideceğim, gideceğim, gideceğim. Bu sefer gerçekten. Allah, demir kazmam yok. Demir kazmam yok. Vallahi demir kazmam yok. Sandıkta mı acaba? Bir dakika, buradaki sandığa mı koydum yanlışlıkla? Hadi lütfen burada olsun. Hayır olamaz. Demir kazmam yok.
Fazladan. Yuhu.
Ee, obsidyen lavda yanıyor muydu? Hmm, bunu bilen var mı aranızda?
He.
Şansımı deniyorum. Oh, yanmıyormuş. Yaşasın. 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 Beş tane var. Bunu da şöyle yaparsak. Bunu da böyle yaparsak. Ha, bir dakika.
Dur.
Ya, yanıyor muydu bu? Yanıyor muydu böyle?
Ha.
Lütfen yansın. Lütfen yansın. Hayır olamaz. Yanlış yaptık. Arkadaşlar. Yanmadı. Tahtayı buraya koysak yanar mı? Hani şu an tahta ya. Buna sıçrar, buna sıçrar mı?
Oo, mecburum. Doya bay bay.
Arkadaşlar Nether'a gitmeye o kadar yaklaşmıştık. Ama gidemedik.
Ben gidiyorum.
Ama son bir çaremiz var.
Obsidian.
Tek çaremiz lav havuzu. Lav havuzu. Lütfen onu yapalım.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Ben ben de biliyorum ve oraya geliyorum.
Sen, sana söyleyeyim mi?
Ee,
Çayın yanında mı biliyorsun?
evet sen neredesin?
Çayın yan, çayı bilmiyorum ama
Sen köy yanında değil misin? Evet oradaysan biraz P V P atacağız demek.
ısınırsan P P V atarım.
Aha ben buldum. Sen orada yoksun. Çok güzel. Arkadaşlar işte lavuz burada. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bir dakika.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Bir dakika arkadaşlar deneyeceğiz.
Senden çok merak senin gibi olsun küçük ayılar.
Tövbe tövbe ne anlatıyorum ya. Şimdi tamam şunları kırıyoruz.
Çovanız yok demek ki.
Hadi ne yapıyorsun? Araya mı bulaşıyorsun? Ha, şunu şöyle yapıyoruz. Şunu kırıyoruz. Arkadaşlar ilk defa şu anda Nether portalı yapacağım. İnşallah başarılı olur. Suyu koyuyorduk. Koyuyoruz. Lütfen başarılı olsun.
Çiğ siz, sizden çok seni sizin gibi olsun.
Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Arkadaşlar olmadı.
Savaşa hazırım ulan.
Hadi dur bak. Öyle kötü şeyler yapma arka.
<laughs>
Şu anda on üç dakika oldu. Şu anda beni öldürmen için on iki dakikam var. İşte her yeri obsidyen yaptım, olamaz. Ama şurada küçük bir lava havuzu daha var. Evet. Bu lava havuzunu büyütebilirim.
Anam anam. Siz misiniz?
Elimle kırıyorum arkadaşlar ya. Evet. Böyle böyle bu lava havuzunu büyütebilirim arkadaşlar. Evet. Benim acil bir tahtaya ihtiyacım var ve şu yakınlarda ağaçlar, o ağaçları keserekten ya da şuradaki köyden yani temellerini.
Oo, suçur.
Yaptı mı?
Aa.
Çakmağın var mı?
Aa. Onu demiyorum.
Beni mi buldun lan?
Aa.
Çöle mi geldin? Nereden geldin?
Aa, neden biz sevmişiz?
Ne? Arkadaşlar şu anda kazanıyorum. O, on, o adamın on dakikası mı ne kaldı ha?
Yalnız <laughs>
Ben Nether'a gideceğim.
çocuk portal.
Bir dakika, benim gördüğümü mü? Sen orada mısın? Benim düşündüğüm yerde misin? Köy yanındaki mi? Ha, adam başka bir kırık portal bulmuş.
Çöl.
Orada gözükmüyor arkadaşlar.
Sandıkta hiçbir şey yok ve burada çalışma masası var.
Allah Ertuğrul. Yanındayım. Ertuğrul bak.
Hani neredesin?
Yok bir şey. Ben ta neredeyim söyleyeyim mi?
Neredesin?
Ben çöldeyim.
Çölde misin?
Hı hı.
Orada ne, ne yapıyorsun çölde?
Piramit buldum.
Ne?
İçinden e, e, büyülü altın elma çıktı. İşte altın elma çıktı. Normal altın elma.
Neden ben seni öldürdüm? Hadi de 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 de. Hadi de. Şey, sen beni açan açmışsın. Ölüm çayına. <laughs>
Arkadaşlar Ertuğrul ve çölde lava havuzu buldum. Sen neredesin?
Oo, bana bana özel mi bıraktın sen bu altın biyo? Kesin
Benim kazmam yoktu ki.
benim var. Oh. Şunu şöyle dört saatine çevir. Teşekkürler. Onu.
Ne oldu?
Teşekkürler bir tane daha için.
Abi ya. Şimdi suyu buraya koyacaktık. Ama dur.
Çalışma masası için. Çalışma masası için teşekkür.
Neden? Yanıyor.
Öldüm. Orada yatındayım. Eşyalarımı aldın değil mi?
Hayır, ben çok daha farklı bir yerdeyim.
Ama yanıyor dedi. Tabletimden mi batıyorsun sen? Of ya çok zor. Eşyasız yaşamak çok.
Lütfen olsun. Ama hayır. Lava havuzuna bir şey olmasın lütfen. Oh be, yes. Bir dakika, nerede benim lava?
Yağ havuzu mu?
Hı, uzaklarda buldum.
He.
Çok güzel.
Ne misin sana? Seni dövmek istiyorum. Zaten hiçbir şeyim yok.
Bir dakika.
Abi. Öldüreceğim bir yer. Öldüremeyeceğim. Hassas. Abi benim yatağımda yok.
Hayır bitme, lav bitme. Arkadaşlar şu anda hangi zorlukla çektiğimi görüyorsunuz.
Yeni bir köy bulacağıma eminim arkadaşlar.
Hayır hayır. Su buraya gelmemeli. Hayır. Oh, çok güzel.
Arkadaşlar bana da abone olmayı unutmayın. Eh, kanalımın adı Ayçoz.
Acaba beni öldürmezsen bitiyor süre ha. yedi dakika kaldı.
Ne? Benim hiçbir şeyim de daha yok. Oo, sen yeneceksin. Çok yiyeyim mi şimdiden?
Hı.
<laughs>
İnşallah Nether'a gidebilirim.
Gittin değil mi?
Şu an yerimi söyleyeyim mi?
Şöyle.
Köyün yakınlarındayım.
Şöyle. Ee, eski doğduğumuz köy mü?
Evet.
Onun yerini bilmiyorum.
Arkadaşlar şu anda ilk defa portal yapmayı artık biliyorum. Bu Emirhan C T neymiş, neymiş bu biliyorsanız onu izleye izleye artık öğrendim ve yapıyorum şu anda, az kaldı. Çakma.
Senin poğaçayından da.
Gördün mü? Yapma. Bak söyle, o kadar yerimi ben sana söyledim. Bak elimde lav var. Direkt dökerim ha.
Neden? Neden ben kendi evimdeyim? Hadi sen dedim. Neden?
Ne oldu?
Eski yerimdeyim.
Arkadaşlar çok güzel gidiyor şu an. Şu anda. Çok güzel. Ama bu suyu en sonunda alacağız. Yoksa yakılmaz. Söner çakmak. Gece oluyor. Biz bunu koyalım ve uyuyalım.
Ve burada sürpriz var.
Bunu böyle yaparsak, uyursak ne olur? Hatta uyuyabilir de söyle bak. Çünkü benim yanımda lava olduğu için böyle ışıklık veriyor.
Söylemezsem ne olacak?
Hiç gündüz olmaz.
He doğru. Sö
Uyudu mu?
Söyle. He uyudum.
Uyudu. Arkadaşlar beş dakika kaldı vallahi adam. Ama arkadaşlar ben isterseniz hemen bitirmeyeyim yani. Çünkü bir Nether'a görelim. Nedir nedir nasıl olsa. Nedir nedir. Sen beni gördün mü?
Hı hı.
Yüzde yüz gel.
Sen beni gördün mü?
Ben senin hangi alemde olduğunu bilmiyorum.
Sen aylarca uzaklarda mısın? Yok sıfır. Eksi demiştim.
Ben konum şu anda bak.
Evet.
Sen de şeylere çıkma.
Nasıl da çıkıyorsun?
Konumum yüz otuzlarda, yüz otuz sekiz.
Koordinatlar açık mı sende?
Hı hı.
Konum yüz otuz sekiz. Sen şu anda kaçtasın?
Maden buldum. Seni gördüm.
Ben de seni gördüm. Gel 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 babana gel. Bunu görüyor musun?
Hı hı.
Ne bu?
Nedir?
Al bakalım. Gel beraber Nether'a gidelim.
Olur. Gideyim mi?
Bana zarar verecek mi?
Tamam.
Bak öldürürüm seni.
Hı hı. Ama benim hiç besem yok. Çek yatayım. Hiçbir şeyim yok benim, yatak bir yer yok.
Acaba Manhunt böyle bitmemeli. Bana vurmalısın ve ben de sana kaçmalıyım. Ne kaç?
Senin her şeyin var, ne diyor?
Kaç kaç kaç. Ne yapabilirim? Ben sana şöyle mi? Bak bir dakika zırh giyeceğim. İlla dokunacak ya hani. Ateş korumam var ya. Arkadaşlar çok... Ha, öleceğim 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 öleceğim. Arkadaşlar.
Ölecekmiş, ölecekmiş.
Aga her kışkırtmaya da inanıyor ya.
Onu öleceğim. Öleceğim. Saatim.
Üç kalp, üç kalp, üç kalp.
Duydunuz.
Lan hayır, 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 hayır. Olamaz. Arkadaşlar.
Teşekkürler saatim. Ben çoyumamı diyeyim.
Arkadaşlar Manhunt burada bitiyor. Videomuzun sonuna geliyoruz. Üzgünüm Manhunt.
Ama nasıl geldi? Nasıl geldi değil mi?
Arkadaşlar siz de bu arkadaşlar siz de burada bir atasözü söylemek istiyorum. Hiçbir zaman rakibinizi hor görmeyeceksiniz. Karınca bile olsa bak.
<laughs>
Acıdım, çocuk beni öldü. Videomuzu burada sonra gel, merak etmeyin. Bir dahaki Manhunt.
İleride seni bekliyorum.
Tamam, bir dahaki Manhunt videosunu istiyorsanız bir dahaki aç bir dur.
Merhaba.
Bir dahaki Manhunt videosunu istiyorsanız abone olmayı like unutmayın. Yorum da yazın. Bir dahakine geleceğiz. Size söz veriyorum ve bay bay. Görüşürüz.
Ben de.